Öylesine açtım. Size duyuru yapmak için. Bir duyuru bir şey yapacağım işte. Bir şeyler söyleyeceğim. Burada soru cevap çekebiliriz bence. Bence de çekebiliriz. Ben ben Toca Boca'da çekeceğim. Ya da burada da çekeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Durun bir dakika. Böyle sesler gelebilir. Çok özür dilerim. Kardeşim uyuyor. Arkadaşlar çok pardon, bana böyle reklamlar gelebiliyor. Her an. Çok özür dileriz. Şimdi arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Bugün Toca Boca videosu gelecek. Bence de gelmeli. Evet, zaten gelecek. Ama Avatar World videoları da gelecek. Bir dur. Ya bir dur. Evet. <laughs> Avatar World. Burada soru cevap kağıtları olacak. Ee, oradan çekeceğiz. Soru cevap kağıtlarını nereden bulacağım hiç bilmiyorum. Şimdi bu videoyu Avatar World'un bir yarışmalarından bir tane oyun oynuyoruz. Evet. Hemen gidip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Ben burayı buldum. Bilmiyorum artık. Şimdi çok pardon. Ee, kardeşim ağlıyor. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ben videoyu açmamışım. Unuttum. Arkadaşlar çok özür dilerim.